Ezgi Apartmanı'nda kolon kesildi diye yapılan algı operasyonuna konu sadece zemin katla asma kat arasında merdiveni tutan bir direk. Hiçbir taşıyıcı özelliği olmayan, gördüğünüz gibi yukarı doğru devam etmeyen, yani binayla hiçbir alakası olmayan basit bir merdiven direği. Geçen günlerdeki duruşmada binanın fenni mesulü binada herhangi bir kolonun olmadığını, binanın taşıyıcı sistemlerinin perde duvar üzerine projelendirildiğinden bahsetmişti. Biz de aylardan beri tam bu hususa değinmek istiyorduk. Bu binanın batı cephesinde bulunan statik ve mimari projede olması gereken 8 metre 10 santim yaklaşık 31 metre karelik bir taşıyıcı perde duvar müteahhit tarafından müvekkillerin burayı daha mülk edinmeden önceki binanın ilk halinde burayı ya hiç yapmayarak ya da sonradan kaldırarak kendisine satış ofisi olarak kullandığı yer. Ezgi Apartmanı konusunda aylardan beri bilinçsizce çok büyük bir bilgi kirliliği bulunmaktadır. Yani kamuoyuna sosyal medya üzerinden yanlış şekilde bilgilendirilme yapılmakta ve insanlar da bu algıya kapılmaktadır. Depremden sonraki yıkım anından itibaren orada enkazdaydık. Çünkü orada hepsi çok iyi tanıdığımız ablalarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz vardı. Çok değişik bir şekilde konu kolon kesti iddialarıyla, bu bina kolon kesilmesiyle yıkıldığı iddialarıyla sürekli bir gündem oluşturuldu, bir algı oluşturuldu. Müvekkillerime haksızca bir linç kampanyası başlatıldı. Ama biz ilk baştan beri söylediğimiz, gerek savcılık gerek mahkeme duruşma huzurunda söylediğimiz binanın yıkılmasına asıl olan sebeplerin araştırılmasını talep ettik biz ilk başından beri. Çünkü dosya kapsamında dosyaya giren bilirkişi raporlarında müvekkillerim aleyhine, yani binanın yıkımına illiyet sebebi verecek şekilde, belirtecek şekilde herhangi bir isnat bulunmamaktadır. Ama müteahhitle ilgili Beton değerinin düşük olması, kaçak katın olması, demirin projeye göre uygulanmaması, en büyük olarak da binadaki statik proje ve tasarım hatasından kaynaklandığını ve binada olmaması gereken bazı diğer kaçak yapıların olduğunu en başından beri biz bunu söylüyoruz zaten. Bu binamızın depremden önceki görünüş hali. Yani binadaki buradaki statik ve tasarım hatasının olduğu çok açık ve net. Bu direk gördüğünüz gibi hiçbir taşıyıcı özelliği olmayan, yukarı akslara doğru devam etmeyen, sadece zemin katla asma kat arasındaki merdiveni tutan bir direk. Bu merdiven direğinin bu binayla hiçbir alakasının olmadığı da çok aşikar. Çünkü yan taraftaki bulunan bir bina Ezgi Apartmanı yıkıldıktan sonra onun üzerine yıkılıyor. Ve binanın tam 6 tane ana taşıyıcı kolonu kırılıyor. Bu kırılmadan sonra bu bina 3 tane büyük deprem daha görüyor ve bu bina yine yıkılmıyor. Yani görüldüğü üzere yan tarafta 6 tane kolonu kırılan bir bina yıkılmazken bir merdiven direğinin binayı yıkması aslında imkansız bir şey. Biz aylardan beri bunu söylüyoruz. Aylardan beri diyoruz ki gelin maddi hakikati birlikte ortaya çıkaralım. Amacımız dosya savcılığa gittiği günden, ilk günden itibaren bu binanın yıkımına asıl sebebiyet veren unsurların belirlenmesi, illiyet bağının kurulması ve sorumluları kimse cezalandırılmasını talep ediyoruz. Şimdi binayla alakalı şunu söylemek istiyorum. Aslında binanın fenni mesulü duruşmada kendisi bizzat kalkıp şunu söyledi. Bu binada herhangi bir kolon yok. Bu binanın taşıyıcı sistemi perde duvarlar üzerine kurulmuş bir projeye sahip olduğunu söyledi. Yani duruşmada fenni mesulün de söylediği gibi kolon olmayan bir binada kolon kestiği iddiasıyla biz aylardan beri linç kampanyası yiyoruz. Haksız yere hiç kimsenin cezalandırılmasını istemiyoruz. Ama bu binanın yıkılmasında kim sebebiyet verdiyse, kimin kusuru var ise onun da cezalandırılmasını ilk günde olduğu gibi şu anda bunu istiyoruz. Bunun fenni mesulünde söylediği gibi oradaki tanık da bu binada merdiven direği haricinde herhangi bir kolon olmadığını kendisi beyan etti. Hatta bizim ilk savcılıktan beri iddia ettiğimiz binanın batı cephesinde müteahhit tarafından yapılmadığını iddia ettiğimiz 31 metrekarelik 8 metre 10 santim uzunluğundaki bir perde duvarın sonradan artık ya hiç yapmayarak ya sonradan keserek kendisine satış ofisi yaptığını bunu da beyan etti ve oraya hayırlı olsuna çay içmeye gittiğini de söyledi. Bu binanın Asıl yıkımına sebebiyet veren unsurların araştırılmasını talep ediyoruz. Ve adaleti mahkeme salonunda arıyoruz biz. Sosyal medyada adalet aramıyoruz. İnsanları haksız yere linç kampanyası başlatmıyoruz. Biz doğru neyse onun peşindeyiz. Biz ilk günden itibaren bu binanın asıl yıkılma sebeplerinin araştırılmasını istedik. Ama savcılık tarafından gerekli araştırılma yapılmadan dava açıldı, iddianame düzenlendi ve mahkemeye sevk edildi ve şu anda duruşması yapılıyor. Ve duruşmada da biz aynı talepte bulunduk. Çünkü dosyanın içerisinde bir tane Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden gelen bir bilirkişi raporu var. Bu bilirkişi raporunun içerisinde de müvekkilime binayı yıktığına dair herhangi bir ibare bulunmamaktadır. Biz bu nedenle sosyal medya üzerinden yapılan algıya inanılmamasını istiyoruz. Haksız yere linç kampanyası yapılmamasını talep ediyoruz. Adalet er ya da geç tecelli edecektir.
Ben 2003 yılı ve 2023 yılları arasındaki bu işletmede müdürdüm. 2017 yılında tadilat gerçekleştirdik. Ama şu anda kamuoyunda bize diyorlar ki ne? Kolon kesildi, taşıyıcıya zarar verildi. Hiçbir şey yapılmadı. Bu tadilatla sadece pergole sisteminden bahçemizi genişlettik. İçeride ufak tefek tadilatlar gerçekleştirdik. Ne olmuş? Bu dediğim avizesi değişmiş, vitrin değişmiş, dolapları değişmiş. Yani bu gibi. Yani hiçbir zaman biz bu binanın taşıyıcı yıkımına sebep verecek hiçbir şey yapmadık. Bu binanın yarısı bu iş yeri sahiplerinin. Yapar mı sizce? Yok. Yani bu bina aradan 6 yıl geçmiş. 2017 ve 2023. Bu 6 yıllık süreçte burada bu Ezgi Apartmanı sakinlere bir kolon kesildiğini dahi bilse, yani bilse, taşıyıcıya zarar verildiğini bilse, burada bize müsaade ederler miydi bu iş yerine? Hayır. Ederler miydi? Soruyorum size. Yani aradan 6 yıl geçmiş. Bizi buranın yıkımıyla sorumlu tutuyorlar. Bu binada çok sevdiğimiz insanlar vardı. Çocukluk arkadaşlarımız vardı bizim. Yıllarımız geçti. Ekmeğimizi paylaştık biz. Biz bu kadar bunlara hainlik yapamayız. Biz bu binada herkes buna inansın. Bu binanın yıkımına sebep olacak hiçbir şey yapmadık.
Yıkım kararı almış. Yüzde 80. Bu da hasarlı.